Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün et döner mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün et döner mukbang yapıyoruz. Yanında da e, biber turşum var ve vazgeçilmezim sodam. Yine yeşil sodam var. E, yeşil elmalı. Evet, buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, başlamadan önce göz hakkınızı helal edin. Evet, buyurun başlayalım. Mayıs ayına girdik sonunda. Ee, umarım güzel bir yıl geçer. Mayıs ayı benim ayım. Ee, beş gün sonra doğum günüm. altı Mayıs. Yeni bir yaşa giriyorum. yirmi altı olacağım. İnanmıyorsunuz ama gerçekten olacağım. doksan dört doğumluyum ben. Ee, yani umarım çok güzel geçer. Ee, başlayalım. Esmer ekmekle yaptım arkadaşlar. Et döner. Güzel tavada ısıttım. Ondan sonra e, salatalık turşusu var ve acı sos ve mayonez. E, güzelce tost bastım. Gayet lezzetli. Aynı dışarıdaki gibi hiçbir farkı yok. Hmm. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Şöyle. Bugün YouTube'da neler yapıyorum onu konuşacağım. Arkadaşlar YouTube'da ben şeyler izliyorum. Aynı benim gibi yemek yiyenleri izliyorum. Ee, mesela şey var, oha diyorum ve yap yap ekibi. Özellikle Melih. Melih abiye bayılıyorum. Çok komik ve yani yeme tarzı falan hani izliyorum yani. Onların bu yemek şeyleri var ya, onları izliyorum. Mukbang izliyorum yine, A S M R izliyorum. Korelileri daha çok izliyorum. Ondan sonra YouTube'da öyle yani anlatacağım daha. Bir ısırık daha alayım dönerimden. Hmm.
Arkadaşlar bir ısırık daha alayım. İşte dizilerin şeylerini izliyorum YouTube'da. Ee, işte özetini falan bakıyorum. Fragmanlara bakıyorum. Zaten gerçi dizimiz yok şu anda da. T V'den takip ettiğim tek dizi e, Yasak Elma. Onu da zaten büyük heyecanla bekliyorum. Bakalım ne olacak. Bir de benim canım dizim Avlum var. Bu ne zaman başlayacak bilmiyorum ya. Vallahi. Netflix'te de şey gelmedi ikinci sezonu. Birinci sezonu aldılar bıraktılar. Netflix Türkiye biraz sıkıntılı ya. Ben şu an Netflix'ten şeyi izliyorum. Vis a Vis'i. İkinci sezondayım. Sekizinci bölüme geçeceğim. Biz gelelim YouTube'a. Arkadaşlar YouTube'da dediğim gibi yemek kanallarını izliyorum. Bazen tariflere bakıyorum. Komedi sayfalarını izliyorum. E, o tarz takılıyorum yani. Kendimi izlemiyorum. Bak, sadece montajlarken bakıyorum o kadar. Yani kendime girip bakmıyorum yani.
Bugün bir Mayıs arkadaşlar. bir Mayıs İşçi Bayramı, Emekçi Bayramı. Herkesin bayramı kutlu olsun diyelim. Evet. Öyle yani takılıyorum. Şöyle. Size bir şey diyeyim mi? Dışarıdakinden hiçbir fark yok yani. Dışarıdan al evde kendin yap. Tomurcuk biberi. Mis gibi döneri. Ben bu sodaya bayılıyorum. Bir de bunun mangolosu var. Onu da çok seviyorum. Ayrıca arkadaşlar tüm güzel yorumlarınız için hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Benim için çok çok değerlisiniz. Herkese selam. Ben dönerin veya her türlü ekmek arasının sonuna bayılıyorum.
Son parçamı da alıyorum. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün et döner mukbang çektik. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Göz hakkınızı helal edin.